Hepinize merhaba arkadaşlar. İkinci Survivor'a hepiniz hoş geldiniz. Bunlara neden bunlar var onu araştırmalar yaptım. Yani hmm, mesela bunlar neden o o o o ne öyle? O, orada öyle bir şey var mıydı? Dur siz bir geberin. Sen de git. Orada dev bir şey var. Elinde kocaman kılıç mı var? Dur dur. Arkadaşlar önceki video şuraya gidememiştik. Orada çok fazla su askeri vardı. Bunlar su askeriymiş. Yani internetten baktım. Bir saniye. Böyle bir kapak var mıydı? Bence yukarıdakiler ne? Bir dakika dur. Şöyle şu yüksekten bir bakayım. Yukarıdakiler ne? Yukarıdakiler sanki değişmiş. O ne öyle? Yok artık. Yoksa onlar burayı buraya yine muhafızlar mı geldi? Aynen arkadaşlar bakın. Gizlice bakıyorum. Ve şövalyeler. Eyvah, bunları hemen indirmemiz lazım. Aa! Arkadaşlar. Ne bakıyorsun sen ya? Ne bakıyorsun kardeşim? Oy. Arkadaşlar vursam saldırmıyor bunlar. Demek ki bunlar dost. Bak bana doğru geliyor ama. Oy. Oy ne oluyor? Oy ne oluyor? Ana ne oluyor? Saldırıyor mi? Şu saldırıyor ya. Şu da saldırıyor. Lan oğlum lan bir yürü gidin lan. Niye çıktın ki? Can. Aa arkadaşlar. Neydi onlar? Lan ben dost zannettim. Çüş. O neydi ya? Ben onları dost zannettim oğlum. Vurdum mu saldırmadılar. Şimdi saldırdılar. Durun oğlum ben şimdi size göstereceğim. Oradaki sandığa bakacağım. Sen de gel lan. Sen de gel. Yan. Al. Böyle uçarsın işte. Gelin bakalım şimdi. Az önce bana saldıranlar kimlerdi? Sen de değil mi lan? Git. Sen de git, sen de. Şunu al. Şunu sen de al.
Şunu. Aa bak bu bana saldırıyordu bak. Bak bu da bana saldırıyordu. Aa bu bana doğru geliyordu. Bana doğru geliyor. Bazıları saldırıyor ama. Geber sen de. Bakalım buradaki sandıkta ne var? Önceki video gelemediğim için sandığa bakamamıştık. Sandığa bakalım. Ana! Ya yağmur mu? Arkadaşlar dur. Ben hileyle bir yağmuru iki dakika kapatayım. Arkadaşlar ne verdi? Thanos eldiveni diyor. Ne ne? Thanos eldiveni. Taktım. Çüş. Bu ne? Bu ne? Oha! Bu eldiven beni aşırı yükseltti. Yükseliyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Ha tamam lan. Gelin bakalım şimdi siz. Neyse artık bunlar. Şunlara bir girelim. Bakalım bunlar neymiş? İyice öğrenelim onları. Orada da bir şey var. Dönüyor mu? Bunlar bana saldırıyor mu acaba? Goblin lan bunlar. Aha. Bana doğru geldiğine göre. Ay az önce bana vurdu. Dikenler vardı ayrıca bende. Sen nesin? Sen taş küre mi lan bu? Dur bakayım. Ee, bu kolayca geberdi. Durun arkadaşlar, ben şu Iron Man zırhımı bir çıkarayım. Çünkü buna artık gerek kalmadı. Şurada apatis e, şeyler var. Ne, o, ne oluyor? Ana, süper kahraman düşmanlarından biri geldi. He? Sen bana, sen şimdi Thanos'a kafa mı tutuyorsun ha? Al bakalım. He? Gel lan buraya. Hı. Hı. Burada da amatist şeyi var. Şurayı hızlıca bir kıralım. Çüş, amatist mağarası. Durun arkadaşlar. Şurada bir tane kristal var. Tamam. Aha. Kırdık onu da. Şimdi o haydut gibi şeylerle mücadele edelim. Bakalım onları alabilecek miyiz? Ben onlara baltayla saldırmak istiyorum. Thor'un baltası çıktı. Thor'un yıldırımlı baltası.
Al bakalım seni ama süper kahraman düşman. Arkadaşlar bunun hangi düşman yorumları yazın. Bir de güneşte yanıyor. Ben de arkadaşlar artık Thanos'un eldiveni var. Yani sonsuzluk eldiveni. İnekler de bu şekilde zaten. Sen de git. Anne yavru inek de bu şekilde olmuş. Sen de git. Çüş. Sen ne oldu? Dur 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 dur. Daha ısınmadım, daha ısınmadım. Dur dur dur. Diğer, diğer arkadaşın nereye gitti? Ne? Tamam o gelmesin. Sen gel bakalım şimdi sen. Oh. Oy arkadaşlar çok uzaktan vuruyor bu. Kılıcı kocaman çünkü. Ee ne oldu? Arkadaşlar tek yedi bu. Allah Allah. Kılıcı devasa ama tek yedi. Ha bu arada unutmadan arkadaşlar. Bu Survivor'ın finalini çekeceğim. Tabi ilerleyen videolarımda daha güzel şeyler de çekmeye çalışacağım. Şöyle biz uyuyalım, sabah olsun. Kral zindanına gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi Iron Man'in eldivenini de orada kullanacağım. Böyle oradaki krallara böyle ateş edeceğim, patlatacağım onları. Sen de git mesela. Ateşe dayanıklılığım var. Orada iki tane boss var yalnız kanka. Arkadaşlar burada. Şimdi aha bakın girişi burası. Ender Chest'ti. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk boss'umuz. Şu eşyaları artık bırakabilirim. İkinci boss'u da buradan alacağım arkadaşlar. Tabii şimdi buradan biraz uzaklaşıp bu boss'u öyle savaşacağım. Bu blok nereden gelmiş bilmiyorum ama az önceki patlamadan geldi galiba. Şu ametistlere de ihtiyacım yok. Bunları at. Şöyle bu boss'la savaşalım. Bakalım bu boss'umuz neymiş? İlk boss. Ana ilk boss ejderha. Ay bak bir de ateş püskürtüyor. Ulan sen kimsin de bana ateş püskürtüyorsun? Aa, diğer dev de buradaymış. Merhaba. Ana ateş topları atıyor bu. Dur bakalım. Bakalım bu boss'u yenebilecek miyiz? Bu Ender, Ender Dragon'u gibi. Allah! Arkadaşlar çok güçlü bu. Sen al bakalım. Hı? Sen al bakalım. Sen sen ejderha. Hı? Al bakalım. Hı. Sen, sen bunu al bakalım ejderha. Arkadaşlar bu ejderha çok fena halde de yakıyor da. Dur bakayım. Sen işin bitti. Bu ateş püskürterek kendisini geriye fırlatıyor.
Sen gel bakalım. Aa. Ulan bak bir de ateş topları atıyor. Allah. Bir de beni havada birkaç defa vurdu ya. Tamam. Al bakalım. Al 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 al. Arkadaşlar bunu asla bırakmayacağım. Geberteceğim lan seni. Geber. Arkadaşlar ilk boss'u gebertmeye çalışıyorum ve bu epeyce güçlüymüş. Arkadaşlar Thanos'un eldiveni de var bende. Keskinlik, e, kuvvet veriyor. Bir de Iron Man'in kılı, lazer kılıcı var. Bu da bir önceki videodaki şeyden çıktı. Aa, ilk boss öldü. Ender Dragon gibi ölüm sesi çıkıyor. Az önce diğer goblin de buradaydı ya. Şu goblini öldürdükten sonra sonuncu boss'umuza geliyoruz. Arkadaşlar bu goblinler çok çabuk ölüyor ya. Oy. Allah. He, demek sen de aldın ha. Kill Creeper. Ha. Vallahi kardeşim ben seninle hiç uğraşamayacağım. Kill Creeper. Yani zehirliyorsunuz tamam ama burası, burayı ejderha fena patlattı. Şimdi arkadaşlar son boss'umuza gidiyoruz. Hı. Ah, şuradan atlayamıyorum. Kapıdan girmeliyim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi son boss'umuz. Bakalım bu boss neymiş. Bu boss'u öldürdükten sonra videomu bitiriyorum arkadaşlar. Bu Survivor'ı iki bölümde bitirdim ya. Aha. Bu ne? Alo dayı. Aha. Bana yavaşlık verdi. Hay. Sen, sen kim gibi yavaşlık verdi sanıyorsun? Al bakalım sana Thor şeyi de verdi. Al bakalım. Ulan bu de çok da fena vuruyor. Wither etkisi veriyor bir de ya. Büyüyor mu? Ya yüzüme bak ya bu. Aha gözleri kıpkırmızı oldu. Kırmızı kalkan açtı. Sen, Şöyle kırmızı etki falan yapayım sana. Al bakalım sana şöyle havaya uçurayım. Allah. Arkadaşlar ben onu havaya uçuracağım. O beni havaya uçurdu. He? Eee, al bakalım. Al. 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 Sen kimsin bana kafa tutuyorsun ha? Al bakalım Yüce Onos. Ay envanter açtım. Geber. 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 Gölgen sapsarı oldu. Aha yine, aha yine yavaşlattı beni. Oğlum şu etki yanma. Bak havaya uçarsın sen. Havaya uçururum seni. Patla. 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 Patla bakayım. Patlatırım ben seni. Al bakalım Yüce Onos. Hay anasını. Ulan sen nereden çıktın? Ulan zaten bak. Yo yo yo. Beni bir daha yavaşlat. Beni bir daha yavaşlatamazsın. Attığı bir şey beni yavaşlatıyor. Hmm, gel bakayım buraya. Yüce Onos. Senin işin daha bitmedi Yüce Onos. Gel lan buraya. Al. Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vay. Ben sen nereden çıktın? Asıl sen sen. Asıl siz nereden çıktınız? Siz de gidin lan Yüce Onos'un gittiği yere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bölümün burada sonunu getirdik. Sezon iki Survivor'a ho ho hoşça kalın. Sağlıklı yaşayın. Bye bye. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayınız. Ayrıca da yorum atın. Ee, size hepinizi çok seviyorum. Sağ ve solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.